Helalden verdiğim borcu borçlu haramdan yani banka faiziyle ödüyor. Ne yapmam gerekir? Yani birisine borç verdiniz. O banka faiziyle size bunu geri ödeyecek. Ne yapmam gerekiyor diye sorulmuş. İki mesele var denmiş. Birincisi, helal olan paramdan borç verdiğim kişinin borcunu haram parayla ödemesi aldığım paranın bana haram olmasını gerektirir mi? İkincisi, borç verdiğim kişinin bana ödeme yapması mümkün değilken, yani bana ödeme yapması mümkün değil adamın, kredi çekeceğini bildiğim halde alacağımı istemekle günah düşmesine yardımcı olmuş olur muyum? İkinci konu bu. Burası önemli zaten. Genel kural şudur denmiş. Borçlu olan kişinin helal kazancı bulunmuyorsa size ödediği paranın o helal paradan olduğunu varsayarak alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Eğer borçlunun helal yoldan elde ettiği bir kazanç bulunmuyorsa size ödediği borcu da kredi gibi haram yolla elde edilen paradan ödüyorsa ihtiyat şöyle gerektiriyor. Borcunu helal paradan ödemesini ona söyleyip alacağınızı helal paradan tahsil etmenizdir. İhtiyatlı davranmak bu. Şimdi bir de şurası var. Borçlu olduğu halde bir kişi size imkanı da yok, ödeme imkanı da yok. Kişiyi kredi çekmeye, sen illa öde diyorsun bunu. Kredi çekmeye mecbur bırakıp alacağınızı tahsil etmeniz onu harama zorlamanızı sağlayacağından dolayı siz de günaha girmiş olursunuz diye bu şekilde cevap verilmiş.